Evet, asrın felaketinin en net göründüğü, izlerinin en net göründüğü yerlerden birisindeyiz. Adıyaman'ın Tut ilçesindeyiz. altı Şubat'ta yaşanan iki büyük sarsıntının ardından hemen arkamda göründüğünüz tepe çöktü ve Boyundere ile Öğütlü köyü arasındaki bu tepe açılmış oldu. Artık o iki köy birbirini görüyor. Sarsıntının ardından e, Boyundere'den Öğütlü'yü, Öğütlü'den de Boyundere'yi göremiyorduk. E, olayı tanıklarından soracağız. Hemen Öğütlü köyün sakinlerinden Abuzer Tufan yayın konuğumuz olacak. Abuzer Bey, e, köy daha önce bir tepe vardı. E, karşı taraf göremiyordunuz ama şu an çok net bir şekilde görüyordunuz. E, anlatabilir misiniz neler yaşandı depremin ardından?
Evet efendim, ben de işte herkesin yaşadığı gibi Allah kimse bir daha göstermesin milletimize. Biz de bu depremi yaşadık. Ee, ben depremden sonra bu mahalleye geldim. Burada yetiştim. Babamgilin evinde yetiştim. Oraya geldim. Bizim bir komşunun evine geldim. Oturuyorduk böyle. Bir baktım ki Boyundere'nin evleri görünüyor. E ben de dedim ya arkadaşlar, Boyundere hiç şimdiye kadar hiç görünmüyordu. Şimdi Boyundere görünüyor dedim. Onlar da o anda döndü baktılar, dedi gerçekten de öyle, biz de göremiyorduk. Şu anda Boyundere rahat olarak köy görünüyor. Bu köy, iki köyün arası depremde sonra çöktü.
Ee, sadece aslında bu tepe değil, tepede de yarıklar oluştu. Şu anda üzerinin yayını gerçekleştirdiğimiz noktanın altında da birçok yarık oluştu. O deprem gününe dönecek olursak sarsıntı nasıldı? Nasıl etkiledi sizi?
Efendim çok şiddetli etkiledi. O zaman da dışarı çıktığımızdan buradası bir enerji boşalır gibi bir güçlü bir ses geliyordu. Ve biz sonra da günümüzde belli iki üç gün boyunca burada dumanlar çıkıyordu. Bu, bu yarıklarda. Ben kendim de gittim baktım, bizimle yaylımla arasında, Boyundere arasında o tepelerde, o kayalıkların üst tarafında düz bir yer var. Hep kuyular oluşmuş, yarıklar oluşmuş. Yani burası çöktü.
E, ne kadarlık bir mesafe vardı? E, karşı köyü, Boyundere'nin ne kadar kısmını görebiliyor muydunuz? Hiç mi görünmüyordu?
Hiç göremiyorduk. Hiç göremiyorduk. Biz, biz bu köyde Boyundere'yi göremiyorduk. Ama şu anda rahat bir şekilde sizin de gördüğünüz gibi Boyundere'yi rahat bir şekilde görebiliyoruz.
E, Boyundere'de Öğütlü'yü artık rahatça görebiliyor değil mi bu sarsıntının ardından?
Evet, iki köy. Evet, iki köy şu anda birbirini rahat bir şekilde görebiliyor.
E, karşı köylüler fark etmiş mi bu durumu?
Fark etmişler. Yani biz görüştüğümüz kadarıyla onlar da fark etmiş. Biz telefonda da görüştük. Onlar da bizi rahat bir şekilde köyümüzü görebiliyor, biz de görebiliyoruz.
Abuzer Bey, depremin üzerinden de bir yıl geçti. O süreç nasıldı?
Bu süreç zor bir süreçti. Allah bir daha bizi de kimseyi de yaşatmasın. Çok şükür şu anda da deprem geçmediyse, artacağı devam ediyorsa da şu anda iyiyiz. Devletimiz de milletimiz de bize baktılar. Devlet de çoğu bize baktı.
Başka da yapacak bir şey yok yani. Allah herkese yardım etsin, bize de.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ettik.
Evet, yayınımızı Öğütlü köyünden gerçekleştirdik. Hemen arkamızda bulunan bu tepe o sarsıntının ardından altı Şubat'ta yaşanan o felaketin ardından çöktü. Boyundere ve Öğütlü köyleri artık birbirlerini görür hale geldiler. Bizim de buradan temennimiz böyle felaketlerin bir daha yaşanmaması.